Mango fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım Mango fidanı üretim bölümündeyiz. Üretim sorumlumuz, ziraat mühendisimiz Ahmet Bey de burada. Ahmet Bey ile beraber son grup mangolarımızı satış reyonumuza aldık. Büyük boylar. Bundan sonraki boylarımız artık Ahmet Bey küçük gelecek artık boy olarak.
Evet.
Ahmet Bey, yapmış olduğumuz aşı yerlerini lütfen gösterin. Mangoların özellikle aşılı olarak alınmasını istiyoruz. Şu şekilde bakın. Çıkartalım arkadaşlar. Evet. Aşı yerlerini gördünüz.
Artık bantlarını sökeceğiz.
Bantlarının söküm zamanı geldi. Boğumları burada hazır vaziyette. Ahmet Bey, en küçük fidanımız şu anda yaklaşık 1,5 metre. Şöyle baktığınız zaman 1,5 metre boyunda. Büyük fidanlarımıza bakabilirsiniz. Mesela bazıları var. Arkadaşım mangoyu gör. Bunlar şu anda 3 yaşını doldurdu. 4. yaşına geçen fidanlar. Ahmet Bey'e ve ekibine teşekkür ediyoruz bu konuda. Bakın üretim dediğiniz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ağaçların kalınlıklarını göstermek istiyorum size. Bakın baş parmağımdan ne kadar kalın. Şöyle görün. Şu kalınlıklara bakın. Hani incecik küçücük fidanlara dünyanın parasını vermeyin. Duyuyorum böyle. Şöyle belinize gelmeyen fidanlara 1000 lira para istiyorlar. Gerçekten kaliteli mango fidanı almak istiyorsanız 0532 364 075 0532 418 18 97'ye ulaşıyorsunuz. Şu anda satış reyonumuzda takribi olarak 2000 civarında kalan son büyük boy mangolarımız var. Bu görmüş olduğunuz mangolardan bakın boyum hizasında. Almak istiyorsanız erken gelen alıyor. Tavana kadar gidenleri vardı, taçlı olanları vardı. Gelen müşteriye biz seçmeyin demiyoruz. Kendiniz geliyorsunuz, mango fidanınızı seçiyorsunuz. Ahmet Bey ve ekibi en güzel şekilde size mangoları veriyor. Kaptan Tarım ekibiyle, çalışanlarıyla beraber çay ve sohbetin bedava olduğu Antalya Kırcami Yalı Caddesi, Muratpaşa Lara'daki 40.000 metrekare üzerine kurulu tropikal üzeri bekliyoruz. Açık alanda, iç alanda dikilen mangolarımızı da burada göreceksiniz. Mango ile ilgili gerekli olan bilgileri alacaksınız. Özellikle muzcu kardeşlerimiz sera ile ilgili ya muz bize artık para kazandırmıyor, çok fazla muz dikildi dediğiniz dönemlerde dikebilecek olduğunuz birinci sıradaki tropikal meyve mangodur. Bu mangoları kaçırmayın. Bu mangolar önümüzdeki yıl meyveli. Bakın şu kalınlığa bakın arkadaşım. Bakın şu kalınlıklara bakın. Gövde kalınlıklarına. Bu mangolar seneye meyve verecek olan mangolar. Mangoda özellikle sera alanlarında 3 metre sıra üzeri, 4 metre sıra arası. 3'e 4 bir dönüme 80 tane dikim yapabiliyoruz. Arkadaşlar bizden bilgi almak istiyorsanız sizlere bir telefon kadar yakınız arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz büyük boy son grup mangolarımızdan almak isterseniz bizlere ulaşın. Şimdi yeni artık aşılamalarımız başlıyor. Bahar dönemi Mart, Nisan aylarında yeni dönem aşılamalarımız başlıyor. Mangolarımızın aşılamalarını yaptığımız zaman ondan sonra yenilerini de alacaksınız. Özellikle size şunu vurgulamak istiyorum. Arkadaşım gelsin. Biz mangolarımızı kendimiz aşılıyoruz. Gel arkadaşım.
Evet. Tropikal olduğu için ortam da buna müsait. Geliyoruz kameraman arkadaşımızla beraber. Arkadaşlar burada aşılı olanlar var. Bakın. Burada da aşısız olan mangolarımız var. Şöyle bakın gösteriyor arkadaşım. Şu grupta bakın aşısız olan mangolarımız. Şu anda aşılanmaya gelmiş mangolarımız. Bakın bunlar da parmak. Bakın serçe parmağı hizasına geldiği anda bu mangolar da aşılanacak. 5000 tane de burada aşılanacak olan mangomuz var. Bundan sonra mangolarla ilgili herhangi bir sorununuz olduğu zaman yerli mango, aşılı mango, aşısız mango her şeyle ilgili bilgiyi Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz. Türkiye'deki bütün tropikal bölgelerde yetişecek olan bölgelerdeki mangolarla ilgili bütün arkadaşlarımızı Kaptan Tarım'a bekliyoruz arkadaşlar. Burada gerekli olan tüm bilgileri size vereceğiz. Özellikle dediğim gibi seracı arkadaşları çay içmeye, kahve içmeye buraya mutlaka bekliyoruz. Yaklaşık dönümden 200-250 bin lira kazanabileceğiniz bir üründen bahsediyoruz size. Mangodan. Ürünleri aynı zamanda alıyoruz arkadaşlar. Tropikal satış merkezi olan yer bölgelerle, firmalarla ortaklıklarımız da var. Direkt ürünlerinizi, fidanınızı verip ürününüzü de direkt bize satabiliyorsunuz. Bizlere dediğim gibi alttaki geçen numaralardan telefonumuza ulaşabilirsiniz. Şimdi ara butonundan, WhatsApp hattından bu videoyu izliyorsanız mutlaka buradan da bize ulaşabilirsiniz. Mango gerçekten geleceğin en güzel getirisi olan fidanlardan bir tanesi. Kaptan Tarım'ı izlemeye, takip etmeye devam edin. Hepinize teşekkür ediyoruz.